Bugün bu güzel toplantıda sizleri aramızda görmekten son derece gurur ve mutluluk duydum. Konuma geçmeden önce bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. Burada bu üniversitenin çatısı altında çocuklara emek veren, onların gelişimi için çaba gösteren ve bugünü kendisine borçlu olduğumuz Büyük Atatürk'ün izinde olan pek çok öğretim üyesi arkadaşım ve öğretmen arkadaşlarım var. Biz öğretmenler hakikaten dünüyle, bugünüyle, yarınıyla Türkiye'nin gönlüne, geleceğine, çağdaşlığa, birlikteliğe, güvene yetişmiş ve o olguyu topluma yaşatmış olan bir grubuz.